Merhabalar, demirdöküm kombi çeşitleri hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Bu sayede hangi demirdöküm kombi sizin için uygun olacak, bununla alakalı daha rahat karar verebileceksiniz. Demirdökümde 3 tane kombi var şu anda üretilen. Demirdöküm Atron Condense, Demirdöküm'ün Atromix ve Demirdöküm'ün Nitromix modelleri. Demirdöküm Atron Condense kombi iki farklı güçte üretilmektedir. 20 kW 17 binlik ve 24 kW 20.000 kalori gücündedir. Çevirmeli düğmesi ve geniş ekranı vardır. Boyutları da kompakt boyutlarda diyebiliriz. 29 santim derinliği var. 41 santim eni ve 70 santim de boyu var. Demirdöküm Atron Condense Kombi genel olarak küçük evlerde tercih edilen modellerden bir tanesidir. Demirdöküm Atromix Kombi 3 tane farklı gücü var. 20 kW 17.000 kalori, 24 kW 20.000 kalori ve 28 kW 24.000 kalori olarak üretilmektedir. Kullanımı oldukça kolaydır. Bunda iki tane çevirmeli düğmesi var. Sıcak su ayarı ve petek ayarını iki farklı düğmede yapabiliyorsunuz. Ekranı da bu şekilde. Boyutları oldukça küçük boyutlarda. 28 santim derinlik, 39 santim eni ve 70 santim de boyu var. Nitromix Kombi'de de 3 tane farklı gücü var. Bunlar 24 kW'dan başlıyor. 20.000 kalori, 28 kW, 24.000 kalori ve 35 kW, 30.000 kalori olarak üretilmektedir. Geniş bir ekranı var. Çevirmeli düğmesi sayesinde bütün parametreleri geniş ekranda görebiliyorsunuz. Bu da tam yoğuşmalı kombi ve premix eşanjörlüdür. Eşanjörü çeliktir. Bu üç kombiyi kıyaslayacak olursak öncelikle tasarruf ve performans açısından kıyaslayalım. Demirdöküm Atron Condense kombi yarı yoğuşmalıdır. Atromix ve Nitromix kombi tam yoğuşmalı kombilerdir. Yarı yoğuşmalı ile tam yoğuşmalı arasında %5, %7 gibi tasarruf farkı vardır. Bu yönden baktığınız zaman Atromix ve Nitromix daha performanslı kombidir. Boyut açısından kıyaslarsak yani bu üç kombiden en ufağı Demirdöküm'ün Atromix modelidir. Boyut olarak en yüksek kombi Nitromix kombidir. Bu kombileri fiyat açısından kıyaslarsak Demirdöküm'ün Atron Condense kombisi en düşük fiyatlı kombisidir. Atromix orta segment kombisidir. Nitromix kombi de en yüksek fiyatlara sahip kombisidir. Dayanıklılık açısından baktığımız zaman Nitromix kombi çelik eşanjörlüdür. Atromix ve Atron Condense ise alüminyum eşanjörlüdür. Bu yönden baktığımız zaman dayanıklılık açısından en kaliteli malzemelere sahip Demirdöküm'ün Nitromix modelidir. Genel olarak Demirdöküm kombi özellikleri ve farklılıkları bu şekilde. Kombi Dükkanı firmamız kombi seçimiyle alakalı profesyonel destek vermektedir. İstanbul içerisinde satış ve montaj hizmetimiz vardır. Uygun fiyatlarla işlem yapıyoruz. Bizden fiyat almadan karar vermeyin. Teşekkürler.